En büyük medya grupları hemen daldı biliyor musunuz oyun sektörüne?
Hı hı. Çok iyi.
Çok önemli bir şey. Yani böyle bir şey oluyor. Bu yeni bir şey, bizim burada olmamız gerekir.
Evet. İşte bize çok fazla elde tutulacak bir şey de çıkmadı.
Bizde yok öyle bir şey. Bizde bir iki işte, ya, hayır ama onlar sonuç yaratım,
O yüzden ümit, ümitsiz baktılar.
Kendi üretim şeyini çıktı.
yaratı, yayınladılar, gençleri desteklediler.
Evet. Çok iyi.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Benim ilk oyunum British Telecom tarafından yayınlandı.
Ah, çok iyi ya.
Ve, e, halbuki burada bu yapılabilirdi. E, halen yok. İnanılmaz bir şey.
Evet.
Burada işte hazır bir firma alıp işte interneti teknoloji olarak görüp e, bilişimin tamamını <laughs> var, öyle sayıp e, bir iki internet firması alıp sektöre girmiş e, sayılıyorlar.
Hı hı. Evet.
Çok üzücü. Halbuki oyun sektörü inanılmaz büyük bir şey ve bence dünyanın en önemli sektörü artık. Yani bir sürü sektörü bir araya getiren ve bunu bir etkileşimle geniş mecralara taşıyan e, tek mecra.
Bir araya getiriyor değil mi?
E, inşallah e, bizim bu e, kişisel kendi başarılarımız e, yavaş yavaş iyi örnekler olup bu desteği, bu yatırımı kamçılar diye düşünüyorum inşallah.
İnşallah hepimiz bekliyoruz öyle bir şey ama.
Evet. <laughs> Ama biz yolumuza devam ediyoruz.
<laughs> Çok iyi.
Yani biz evet, evet e, biz elimizden geleni yapıyoruz.
Yani birilerinin gitmesi lazım çünkü. Hı hı.
E, işte Yasin gibi arkadaşlar da geceleri, gecelerini, gündüzlerini bu işe verip e, güzel şeyler e, üretmeyi başardı.
Hı hı.
E, bunlar güzel örnekler. E, bizden sonra veya bizimle birlikte e, çaba sarf eden bir sürü başka gruplar, insanlar var.
Hı hı.
Onlara da başarılar diliyoruz. E, ihtiyaç duyarlarsa onların da yanındayız. E, kapımız açık onlara. Onlara da e, destek olmaya, birikimlerimizi onlarla paylaşmaya hazırız.
Türkiye'ye döndünüz mesela bu Futbol Manager var. Benim sitenizden baktığım oyunlar, bilardo ile alakalı oyunlar var. Yani bunların ım, hikayesi nedir? Çok kısaca mesela niye bilardo yaptınız veya niye bir futbol menajer oyun yaptınız?
Şimdi şöyle, futbol menajeri bizim sobede e, proje liderimiz oldu şimdi. E, benimle beş yıldır e, çalışan Özgür arkadaş arkadaşımızın yaptığı bir şey o. E, e, onu işte getirdi birlikte onu e, şey yapıp paketleyip e, e, kaç yıl, üç yılı geçti neredeyse.
Bayağı.
MyNet üzerinden yayınlıyoruz. E, Ve e, Championship Manager Online'dan çok önce yapılmış bir şey. Aslında e, gerçekten çok güzel şeyler yaptık bu arada.
Evet.
Hani e, altı yıldır buradayım, bir sürü sıkıntılar vesaireler yaşadık, zorluklar yaşadık ama bu arada bir sürü de güzel şeyler yaşadık. Bunu, bunu nasıl yapabildik? E, Türkiye'deki yetenekli e, arkadaşları yanımıza alıp onlarla birlikte e, çok hızlıca e, güzel adımlar atabildik. İşte ondan önce Jewel Blaze diye bir e, Game Boy e, oyunumuz e, yurt dışında satıldı. Hem Amerika'da hem Japonya'da dövüş oyunu.
Ne dövüşlü galiba.
Ya da Galip Kartoğlu diye bir arkadaşın daha önce P C'de yaptığı bir şeyi biz Game Boy Advance'a taşıdık. Bu inanılmaz büyük bir şey ülkemiz için. Çünkü Game Boy Advance'a oyun yapmak için e, Nintendo'dan lisanslı geliştirici olmanız lazım.
Evet.
Bunun anlamını, değerini Türkiye'de çok az kişi bilir. Yani şu anda Türkiye Nintendo'ya müracaat etse, biz işte Wii'ye veya e, oyun geliştirici hayatta e, lisans vermez yani.
Oyun geliştireceğiz.
E, e, arkasından dediğim gibi Özgür'le e, işte futbol menajeri, hemen arkasından sevgili Semih Saygıner'le birlikte bence dünyanın en iyi bilardo oyununu yaptık. E, bunu da bir öğrenci arkadaşımız e, e, şeyle İsmail Döner, e, oradaki dinamik çözümlemeyi o yaptı örneğin. E, e, arkasından işte e, Kabus yirmi iki, arkasından şimdi İstanbul oyunu.
Kabus yani.
Bunlar, bunlar küçük şeyler değil bence.
İstanbul'da evet. Tabii bir de.
E,